Mustafa Kemal Paşa'nın heyeti temsiliye ile Ankara'ya gelişinden hemen sonra, onu hedef alan sinsi bir suikast planı daha devreye sokulmuştu. Bu hain planı ortaya çıkaran kişi ise Atatürk'e yakınlığıyla bilinen Ankara Merkez Komutanı Abdülkadir Bey'in kardeşi Nuri Bey oldu. Ankara Garı'nda karakol amiri olarak görev yapan Nuri Bey, bir gün Eskişehir'den gelen trenden inen bazı kişilerden şüphelendi. Bu kişilerin bozuk Türkçeleri dikkatini çekmişti ve sorgulamayı derinleştirmeye karar verdi. Aralarından Türkçesi en düzgün olan Todori isimli şahıs sorulara cevap vermeye başladı. Nuri Bey'in ısrarlı sorgusu karşısında Todori, Mustafa Kemal Paşa'yı öldürmek için geldiklerini itiraf etti. Bu itiraf üzerine öfkesine hakim olamayan Nuri Bey, Todori'yi oracıkta cezalandırdı. Diğerleri ise Todori'nin suikastı gerçekleştireceğini, kendilerinin de cephaneliği havaya uçuracağını itiraf etti. Bu alçak görevi onlara Samsun'daki Pontusçu Papaz Kosti'nin verdiğini söylediler.